Korku. Git başımdan güzel, karşımda durma. Beni kör nefsime uyduracaksın. Şeytan-ı laine çelme taktırıp, ayağım imandan kaydıracaksın. Zülfün kılıç çeker, gamzen öldürür. Yüzün parlaklığı ayı söndürür. Raihan şöylece başın döndürür, meysiz sarhoş edip baydıracaksın. Hissi tahrik eden bir gonca gülsün. Cahil dikenini nereden bilsin? Şeytana uyanlar beriye gelsin, hitabını bana duyduracaksın. Kulağım duyalı tatlı sesini, gönül silip attı kaygı pasını. Üfleme üstüme hoş nefesini, uyuşuk kanımı aydıracaksın. Zülüf, gerdan, baldır meydanda durur. Bir de öyle gülme, edeplice dur. Ya cennetten bahçe, ya nardan çukur, mezarıma ateş koyduracaksın. Teşekkür.